Selamlar, bu pazarı vloglamak istedim. Biz güne kahvaltıyla başlayanlardanız ve ben pazar kahvaltılarına bayılıyorum. Nuri de domates ve salatalıklı şov yapmaya bayılıyor. Domates kalpmiş güya. Masayı hazırlayıp uzun uzun kahvaltı yapıyoruz. Çünkü bence pazar kahvaltısının olayı tam olarak o uzun uzun oturmalarıdır. Ardından masayı ve mutfağı toplayıp hemen hazırlanmaya geçiyoruz. Yürüyüş yapmaya gideceğiz. O yüzden rahat bir şeyler giyiniyoruz ama şıklığımızdan da asla ödün vermiyoruz. Ben bu takımıma bayılıyorum. Yürüyüşe gidiyor olmamızı en çok sevinen tabii ki de Düğmoş. Bu sefer gördüğünüz gibi ilk ben hazırlandım ve Nuri'yi bekledim. Ve sonunda o huzur dolu yere geliyoruz. Bol oksijen, temiz hava, bayılıyorum gerçekten. Mini bir oyun oynayıp düğme kime gidecek diye bakıyoruz ve tabii ki de bana geliyor çünkü annesinin kuzusu. Ve bana geldiği için ona eve gidince kurabiye vereceğimi söylüyorum. Nuri de biraz kandırıp intikam almak istiyor ama hayır, benim kızım çok akıllı. Sandalyelerimizi de almıştık. Şöyle akşama kadar oturup sohbet ediyoruz. Bu benim en sevdiğim etkinlik olabilir. Ardından eve geliyoruz ve biz Düğmoş Hanım'la hemen duşa giriyoruz. Önce kızımı kurutuyorum, sonra kendi saçımı kurutuyorum. Biz yokken birileri de üstünü değiştirmiş, yemekler hazırlamış bize. Bu tabak benim en sevdiğim tabaklardan. Sonrasında ben de ona ellerimle çay getiriyorum. Normalde günü bitireceğimiz saatlerdeyiz ama ben keşfette waffle görüyorum. Hemen waffle yemeye çıkıyoruz. Çengelköy'de bir waffle'cıya gidiyoruz. O kadar iyi beklemiyordum ama tadı gerçekten çok güzelmiş. Ve evet, bir waffle'ı ikimiz birlikte yiyoruz.